Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü test konumuz Honda Civic yeni kasa. Arkadaşımız arabasını alalı 9 ay oldu. 9 aydır kullanıyor. Şimdi size yavaş yavaş özelliklerinden bahsedeceğiz. Neler var neler yok. Bir önceki kasayla arasındaki farkları konuşuruz. Tabii arkadaşla da konuşuruz. Şöyle önünü arkasını bir görelim arabanın. Gördüğünüz gibi tasarım olarak benim hoşuma gitti şahsen. Genel özelliklerinden bahsedecek olursak. Hocam bunda şerit takip falan vardı değil mi?
Evet, şerit takip sistemi var. Virajlarda, şeylerde gene şeridin içinden gidiyor. Otonom sürüş modu var.
Otonom sürüş var. Ya zaten artık yağmur sensörü, far sensörü gibi şeyleri özellikten saymıyorlar artık. Hani full özellik deyince şerit takip, otonom sürüş, kablosuz şarj bu gibi özellikleri geçiriyorlar. Araç, bir önceki aracını da biliyorum ben senin. Honda Civic de o da.
Evet, bundan önce de FC5 kasa 2017 model Civic'im vardı.
Bir eski kasasıydı. Hı hı.
Hani onlar arasındaki fark ne diye soracak olursan da en başta bir kere zaten dış saç diyebilirim yani.
Evet.
Eski kasanın dışı vurduğunuzda daha böyle sacımsı bir ses gelirken bunda daha tok bir sesi vardır. Bunu kapıları örterken falan daha çok zaten hissediyorsunuz.
Evet, ben de fark ettim. Daha ağır, sacı daha kalın, daha cüsseli, daha heybetli. Yani gerçekten Honda bu sefer sadece motorla değil, dış tasarımla, kullandığı malzeme kalitesiyle de öne geçmiş. Önceden her zaman Honda için yani yaptığı araç motorlarının çok kaliteli olduğu, arızasız, sıkıntısız olduğu söyleniyordu. Ama bu sefer Honda bir adım daha öne çıkmış ve burada kullandığı, dış tasarımda kullandığı malzeme kalitesiyle de adından bahsettirecek, söz ettirecek gibi duruyor. Hocam 9 aydır kullanıyorsunuz bu aracı. Nelerle karşılaştınız? Hangisi? Bir önceki kasa mı daha çok yakıt tüketiyordu? Bu mu daha çok yakıt tüketiyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan önceki kasada atmosferik motordu.
Hı?
Yeni kasa turbo motor olduğu için ve bir de şu an Eco Executive Plus model LPG turbolu zaten araç pek fazla piyasada bulunmadı. O yüzden dolayı karma tüketim yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Turbo moduna geçtiği anda benzinden normal sürüş esnasında da LPG'den harcıyor diyebilirim.
Anladım. Yani karma tüketiyor. Diğeri sadece LPG'den tükettiği için daha uygundu herhalde anladığım kadarıyla.
Daha evet. Ha devasa bir fark var derseniz aşırı bir devasa fark yok ama tabii ki yani biraz bir fiyat farkı fark ettiriyor.
Çok Evet, anladım. Şimdi birazdan içine geçelim. İçindeki diz mesafelerine falan da bakalım aracın. Bir de oradan konuşalım arkadaşımızla.
Evet arkadaşlar, şimdi bagajdan başlayalım. Bagajın tuşuna basınca kendisi atıyor. Bir önceki kasada bu amortisörlerde herhalde yay konulmuş. Bu bir önceki kasada yoktu. Bagajı yeterli genişlikte. Gördüğünüz üzere güzelce. Şimdi bagajı kapatalım. Bir arka diz mesafesine bakalım. Arka diz mesafesi gördüğünüz gibi yaklaşık benim 8 parmağım genişliğinde arka diz mesafesi var. Baş mesafesi 4 parmağın üstünde ve ben çok rahat oturuyorum. Ortada bir şaft tüneli mevcut. Biraz yüksek. Yani ortadaki yolculuk eden kişi biraz rahatsız olabilir ama iki kişi arkada yayla yayla çok rahat yolculuk edebilirler. Şimdi ortaya bir geçelim, göstereyim isterseniz.
Ortaya oturalım hocam isterseniz.
Yani ayakları şuraya dikmek zor şu orta konsoldan dolayı. Ama böyle şöyle çap bir şekilde oturabilirsiniz. Yine baş mesafesi güzel. Yani burada tasarım olarak cam tavanın geldiği yer, sunroof'un geldiği yer biraz aşağıda ama başlar rahat etsin diye arkaya doğru yukarı bombe vermişler. Ondan dolayı da baş mesafesi araçta çok rahat. Arkadan ön kokpitin görünümünü de gösterelim size. Arka taraftan ön kokpitin görünümü böyle. Aşağıda klima havalandırmaları var ve burada bir soket mi var hocam?
Orası boş.
Ora boş.
Eski kasada orta şey yok.
Havalandırma yoktu eski kasada arkada. Bunda bu mevcut. Koltuklar deri zaten. Bakalım, camlar tek tık açılıp kapanabiliyor. Bütün camlar. Bu güzel bir özellik. Şimdi bir de ön kokpitten gösterelim bakalım aracın nasıl olduğunu.
Dur.
Arkadaşlar, evet, kokpitten de görünüm böyle. Ya özellik olarak çok dolu bir araç bu. Aklıma gelenlerden biri aynaların altında, dikiz aynaların altında kamera mevcut. Kör nokta uyarısı gibi onu kullanmışlar ve benim çok hoşuma gitti bu özelliği. Yani aktif hız sabitleme denilen bir sistem var bunda. Çarpışma önleyici var. Yani dediğim gibi tıka basa dolu bir araç. Ön konsola gelecek olursak şu arı peteği, altıgen petek şekli çok hoşuma gitti. Yani üst düzey bir arabaya biniyormuş hissiyatı veriyor. Zaten el freni falan bunlar da bulunmuyor. Vallahi aklıma gelen bütün özellikleri saydım. Yani yol tutuşunu, şunu bunu diyecek olursanız onu da deneyeceğiz birazdan. Onlara da bakarız. Ondan sonra bir de yolda görelim bir 5 dakikalık. Ondan sonra da videomuza son verelim arkadaşlar. Başla. Arkadaşlar aracı çalıştıralım. Frenimize basıyoruz.
Evet. Tek tıkla. Göstergeler zaten dijital. Bütün göstergeleri. Bunların modları değişiyor değil mi hocam?
Evet, değişiyor. Yarı hayalet, yarı dijital gösteriyor.
Çok tatlı bir şeyi var. El frenini kendi bırakıyor zaten.
Gaza bastığınızda bırakıyor.
Çok güzel. Müziği kapatalım. Çok kısa bir yol testine de bakalım. Süspansiyonu, sönümlemesi nasılmış? Çünkü benzin biliyorsunuz arkadaşlar çok pahalı. Şimdi <laughs> çok pahalı olduğu için de fazla uzun uzadıya bir yol sürüşü olmaz. Şu anda ya daha önce de binmiştim bu arabaya ben. Yani arka koltukta oturdum genelde bindiğimde zaten. Yıllardır tanışıyoruz Alper hocamla. Yani eski arabasından en büyük farkı süspansiyon sistemi benim açımdan, ben yolcuyken kullandığım için söylüyorum. Yani sönümlemesi çok güzel süspansiyonun. Gerçek diyorum, sönümlemesi çok güzel. Yani şu yollarda benim biliyorsunuz Hyundai Bayon aracım var. Langur lungur ediyor yani bu yollarda. Ama bu yolda Alper Hoca'nın aracı gerçekten çok güzel çalışıyor süspansiyon sistemi. Arkada oturan arkadaşlar da rahat sanırım. Bir sıkıntı yok.
Evet, çok rahatız.
İnşallah. Yani genel açıda arabayı ben çok beğendim. Güle güle kullansın arkadaşımız.
Evet.
Yıllardır istiyordu zaten bu arabayı. İlk çıktığı günden beri istiyordu. En sonunda kavuştu. 9 aydır da kullanıyor. Genel itibariyle de memnun. Bir ana çevre yoluna çıkalım hafif hafif bir. Gazlayalım bakalım. Gaz tepkimelerine falan bakalım. Bu araç 1.5 turboydu değil mi hocam?
1.5 turbo.
Yani turbo olması, yani benzinli atmosferikler biliyorsunuz. Benzinli atmosferikler ölü motor. Tork falan bulunmuyor ama bunlar 1.5 turbo. Yani gerçekten yani yokuş çıkıyorum şu anda. Gaza hafif daha dokundum, araba gidiyor yani. Yani basınca alıyor direkt. Gaz tepkimesini güzel veriyor yani. Aklıma da şu anda hafif de yağmur var. Pek bir şey gelmiyor gerçi. Sport modu falan var dediniz.
Evet. Eski kasayla arasındaki farkı spor modu vitesten de bunda aşağıya sürüş modu olarak tuş koymuşlar.
Tuştan.
Eco mod, sürüş, normal mod.
O da güzel. Bir de normal mod. 3 mod var. Şey sorayım. Dijital gösterge renk değiştiriyor mu mod değiştirince? Yoksa
Renkleri şey içinde var.
manuel mi değiştiriyorsun? Yani kendin değiştiriyorsun.
Manuel. Manuel.
Anladım. Ya bazı araçlarda şey var ya, sport moda geçince kırmızıya dönüyor göstergeler.
Deneyelim. Şu an ekonomi mod.
Deneyelim. Eco modda yeşil bir yaprak.
Evet. Normal mod.
Normal mod.
Spor moduna geçti şu an.
Spor modda o. Evet, kırmızı bir gösterge oluşuyor da.
Ve gaz tepkimesi çok harika oluyor ya sport modda. Bir normal moda tekrar alabilir miyiz? Evet. Yani normal mod tamam, <laughs> normalim ben diyor. Ama spor mod gerçekten kendini gösteriyor. Araç direkt hızını buluyor. Ama genel manada ben aracın gidişatını, yola oturuşu falan şimdi çok güzel. Tabii uzun uzun kullanımlarda daha iyi anlarız. Alper Hocam bunu daha iyi biliyordur zaten.
Evet, şöyle söyleyeyim.
Yani
Eski arabada gene olmadı. Yani daha doğrusu sonradan herhalde makyajlı kasalarda bunu yapmışlardı. Çarpışma önleyici sistem var gene bu araçta da. Aktif hız sabitleyici. Bunlar da esasında uzun yol sürüş yollarda hani klasik bir şey vardır böyle, hız sabitlemeyi alırsınız, öndeki araç hızını şey yapmaz falan. Aktif hız sabitleyici bu yönde bayağı sürüşünüzü kolaylaştırıyor.
Öndeki araca adapte oluyor. Ona göre hızını arttırıp azaltıyor ve hız sabitleyicinin bozulmuyor herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet.
Öndeki araç durduğu anda da kendisi otomatik duruyor.
Hı hı. Çok güzel. Yani bu özellikler artık ya teknoloji geliştikçe bin bir türlü özellik çıktı. Diyorum ya yağmur sensörü, far sensörü artık özellik diye sayılmıyor. Birçok arabada artık bu elektronik sistemler, yazılımlarla oluşan sistemler yani daha öncelikli oldu artık. Yani aracın fullünü aldım deyince bunları alıyorsunuz. Şu kör nokta uyarısı yerine kamera koymaları falan, bunlar çok güzel özellikler. Neyse, aklımıza gelen başka bir şey var mı arkadaşlar? Onu da soralım, yoksa videoyu sonlandıralım.
Sinyal yakınca kamera açıyor şeyden.
Aynen, onu gösterelim. Örneğin sağ sinyal verelim. Kör noktada bir şey var mı? Var mı? Onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Her iki tarafta da var mıydı kamera Alper Hocam?
Yok, sadece sağ taraf için kör nokta yerine.
Sağ tarafta var. Ha, kör nokta için aynen. Evet, yani özellik güzel bir özellik gerçekten. Benim hoşuma gitti. Birçok araca da lazım. Herhalde bundan sonra Euro NCAP'ta teste sokarken bunları da <laughs> sayarlar artık yıldız vermek için. Evet arkadaşlar, Honda Civic aracımız bu. Yani güzel bir araç. İsteyen herkese inşallah nasip olur. Videomuz bu kadar. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum bekliyoruz. Eleştirileriniz, önerileriniz varsa onları da bekliyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.